Borsa İstanbul, BIST ya da eski adıyla Borsa Menkul Kıymetler, B M V, Türkiye'deki sermaye piyasalarının düzenli bir şekilde işlemesi ve finansal araçların alıma satımının yapılması amacıyla kurulmuş bir finansal piyasadır. İşte B M V'nin veya Borsa İstanbul'un kuruluş süreci. Kuruluş süreci ve tarihsel gelişim. birinci Osmanlı Dönemi. Türkiye'deki ilk organize borsa faaliyetleri Osmanlı dönemine dayanır. on dokuzuncu yüzyılda özellikle Galata bankerlerinin öncülüğünde İstanbul'da sermaye piyasası işlemleri yapmaya başlanmıştır. bin sekiz yüz altmış altı yılında Dersaadet Tahvilat Borsası adıyla bir borsa kurulmuş ve genellikle devlet tahvilleri alınıp satılmıştır. İkinci Cumhuriyet Dönemi. Cumhuriyet'in ilanından sonra borsa faaliyetleri modern bir yapıya kavuşturulmaya çalışılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı ve diğer ekonomik zorluklar nedeniyle borsa faaliyetleri azalmış ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda neredeyse durma noktasına gelmiştir. Üçüncü Menkul Kıymetler ve Kambiyo Borsası, bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen. bin dokuz yüz altmış yılında çıkarılan yasalarla sermaye piyasaları yeniden düzenlenmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz altmış birde Menkul Kıymetler ve Kambiyo Borsası kurulmuş ancak bu yapı yeterince aktif işlem yapamamıştır. dördüncü İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın Ö M K B kuruluşu bin dokuz yüz seksen beş yüz gün yüz. Türkiye'de modern anlamda borsa sistemi bin dokuz yüz seksen sonrası serbest piyasa ekonomisine geçiş politikaları kapsamında oluşturulmuştur. bin dokuz yüz seksen bir yılında Sermaye Piyasası Kanunu çıkarılmış ve bin dokuz yüz seksen dörtte Sermaye Piyasası Kurulu, E P K, kurulmuştur. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, Ö M K B, resmen faaliyete geçmiştir. beşinci Borsa İstanbul'un kuruluşu, iki bin on üç Üzgün yüz. üç Nisan iki bin on üç tarihinde Ö M K B, Vadeli İşlem ve Opsiyon Borsası, V O B ve İstanbul Altın Borsası birleştirilerek Borsa İstanbul, BIST, adıyla tek bir çatı altında toplanmıştır. Borsa İstanbul, bugün hisse senetleri, tahviller, vadeli işlemler ve çeşitli finansal araçların işlem gördüğü bir platform olarak faaliyet göstermektedir. Bu süreç, Türkiye'nin sermaye piyasalarının gelişimini ve uluslararası standartlara uyum sağlamasını hedefleyen reformların bir parçasıdır.